Ağzım yanıyor. Acı vol altı Part bir. Bu sefer biberimin ucu yok. Bu yüzden daha da çok ekstra acı. Bir de bu sefer tamamen turuncu, çok fazla acı. Yani Bulgaristan'ın Bulgur kentinden getirdim. Şimdi yiyeceğim. Çok acı. İçi bile turuncu arkadaşlar. Çok acı. Bulgaristan Bulgur kentinden değil de harbiden bulgur pilavı gibi tadı var. Ama ağzım çok yanıyor. Aa. Titriyor. Bitirdim biberi. Burası siyah falan olduğu için yemedim. Acı gibi bir tad var. Hani dişçiye gidersin, uyuşturucu tadı olur ya. Ağzım şu anda çok yanıyor.